Çok ilginç bir hikaye var sırada. 21 yıl önce Türkiye'ye yerleşmiş Rumen bir anne tam 2 yıldır hayatta olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Neden ve nasıl diyeceksiniz? İşte o çarpıcı öykü.
Ben mahkeme kararıyla öldüm gözüküyorum.
Siz öldünüz mü?
Evet, ölüyüm.
Nasıl ölüsünüz?
Yaşayan ölü.
İki çocuk annesi kadın bu akıl almaz gerçeği Türk vatandaşlığı almak için konsolosluğa gidince öğrendi. Üstelik yeni değildi ölüm kaydı. Belgelere tam 21 yıl önce Romanya'dan Türkiye'ye taşındığında geçmişti.
Dünyanın nüfusunda yokum, vatansızım, kimliğim yok.
Delia Simona teyzesinin annesinden kalan mirası alabilmek için bu yola başvurduğunu öğrenince bir şok daha yaşadı.
Miras yüzünden düşürdüler.
Kim?
Teyzem, teyzemler, annemin kız kardeşi, bir de erkek kardeşi vardı. Benden haber, benimle zaten iletişimde değillerdi. Ama biliyorlardı Türkiye'de olduğumu.
Öyle bir kadın düşünün ki dünyada kaydı yok. Yani hiçbir ülkenin vatandaşı değil. Yani yaşamıyor. Kayıtlara göre öldü. Ama öyle bir mücadelenin içindeki kendi deyimiyle yaşayan bir ölü.
6 ayın içinde mahkeme kararıyla benden haber alınamadığı için nüfustan düşürüyorlar.
Öldü görünüyorsun.
Öldü görünüyorum.
Eşini pandemi döneminde kaybeden anne yaşadığını kanıtlayabilmek için 2 yıldır mücadele veriyor.
Kimlik.
Kimlik istiyorum yani. Benim başka bir isteğim yok yani.